Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Lavrov, İran'ı Rusya-Türkiye-Suriye üçlü formatına dahil etmek için anlaşmaya varıldı. Değerli izleyenler, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, başkent Moskova'da Mısırlı mevkidaşı Sami Şükrü ile ağırladı. Rusya'nın Türkiye'nin Suriye ile ilişkileri geliştirmeye olan ilgisini desteklediğini belirten Lavrov, gerçekten Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Suriye Devlet Başkanı ile ilişkilerin normalleştirilmesine, genel olarak iki komşu ülke arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesine yönelik ilgisini destekliyoruz ve buna ilişkin çalışmayı mümkün olan her şekilde geliştirmeye hazır olacağız. İran İslam Cumhuriyeti'nin bu işe dahil olması konusunda prensipte anlaşmaya varıldığı ifadelerini kullandı. Rusya, Türkiye ve İran'ın Suriye krizinin çözümüyle ilgilenen Astana Üçlüsü'nün bir parçası olduğunu vurgulayan Lavrov, bu nedenle Türkiye-Suriye ilişkilerinin normalleşmesine yönelik daha fazla temaslara Rusya'nın ve İran'ın eşlik etmesinin kesinlikle mantıklı olduğunu düşünüyorum. Zamanlama ve belirli katılım formatına gelince, askeri yetkililer seviyesinde mi yoksa diplomatlar seviyesinde mi olacak? Şimdi bunun üzerinde çalışılıyor şeklinde konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.